Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fish aman <laughs> yine aklıma geldi. Adopt Me oynuyoruz ve arkadaşlar Adopt Me'ye size ne geldi tahmin edin. Arkadaşlar ismi neydi? Noel güncellenmesi geldi ve su ne olur arkadaşlar? Ne olur? Buz olur. Soğursa. Arkadaşlar size bu arada kombin göstermek istiyorum. Arkadaşlar bu benim kış kombinim. Sizin için bir kombin hazırladım ve ben yeni bir hayvan aldım. Durun tahmin edin. Çok güzel olmuş yani. Ben bakın arkadaşlar şimdi nasıl takla atacağım. Aa! <laughs> Çok güzel atıyor ya. Ben gördüğünüz gibi param da gayet şu an çok az. Bakın geldiğiniz anda burada buz haline geliyorsun ve burada biletlerden geçirmek benim hayalim. Aa, bakın size şurayı göstermek istiyorum arkadaşlar ama aslında ben şu an benim şu an yapacağım bir video burada şu an dönüştüreceğim bir şey yok ama size burayı göstermek istiyorum benim takipçilerim arkadaşlar. Ve buraları arkadaşlar size nasıl olduğunu söyleyeyim. Bir buraya pet koyuyorsunuz ama tabii ki de Leon yapmak için iki tane şundan, şu hayvandan koyuyorsunuz arkadaşlar. İki tane şu hayvandan koyuyorsunuz. Sonra arkadaşlar bunu alıyorsunuz. Sonra birisi bana bir şey veriyor. Ne veriyorsun? Leon kırdın mı veriyor? O zaman ben de sana ne verebilirim? Sana şu musluklardan bayağı bir çok bir şey verdi şu anda. Bence kabul edecek arkadaşlar. Çünkü herhalde çok fazlası var. Hadi bakalım son saniyelerimiz alacak mıyız, almayacak mıyız? Hadi ben tamam diyorum. Bir tane eksiltti. Sadece ben buna veriyorsun ha. Aa, vermiyor. Haksızlık ya. Buralara işte hayvanınızı koyuyorsunuz arkadaşlar. Sonra şu ortaya sizin Leon veya Leon Unicorn'un çıkıyor. Yani bence gayet güzel bir şey. Bu gece olunca da arkadaşlar durun size şimdi dışarıya çıkınca hayvanımı göstereceğim. Bu arada arkadaşlar bu gerçekten çok eski bir hayvan olabilir. Ama ben onu aldım. Ups arkadaşlar biraz şu oldu. Çok pardon ama. Kandırma beni, kandırma. Vermiyorsun işte. <laughs> Arkadaşlar hazır mısınız? Hadi bakın nefesler tutulsun. Son nefesiniz tutulsun arkadaşlar. Dırırım, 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 dırırım. Dırırım, dırırım, Bakın arkadaşlar, ben ne aldım şimdi size karantinayla göstermek isterim. Hayvan pedim. Tata! Benim böyle bir hayvanım var. İsmini de gösterebilirim. Evet. Yani ben şu an çok seviyorum bu hayvanımı. Bu arada arkadaşlar, Leon Unicorn yapmak çok zor diyebilirim. Ama arkadaşlar, geçen günkü videoda ben size bir tane boğa almıştık. Ama o boğayı verdim ve ben de gittim o sırada hemen bir bundan aldım. Roblox muydu hatırlamıyorum pek. Ama aldım. Ya ben bu hediye şeyleri çok sevdim, bakın. Bu. <laughs> Şimdi size bu etrafı tanıtacağım bu oyunda olmayanlar için. Bu arada arkadaşlar, bu oyun çok seviliyor genellikle. Ay, çok konuştuğumu biliyorum arkadaşlar ama. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Oo, ben burayı hiç görmemiştim. İçine girebilir miyiz sence? Arkadaşlar, bu videoda ilk defa bunu gördüm. Ve koskocaman bir canavar var burada. İnşallah yenecek yiyecek mi acaba? Aa, yere iniyor. Aa, çok korkunç pedimdekimiz korkunç. Aa, ne oluyor? Niye atıyorsun beni ya? Şato nerede? Galiba şatonun görevlisi bu. İçine girin, onu bulacağım. Saklan saklan arkadaşlar. Saklanın saklanın, şuradan saklan. Orada şu an. Tamam. Şatonun görevlisi olması lazım. Ben bu şatoya gireceğim bugün. İnşallah görmez. İnşallah görmez. Allah'ım inşallah görmez. Tamam, bir pencereye tırmandık şu anda. Bunu niye böyle giremiyoruz? Hiçbir fikrim yok. Acaba bizi kıskandırmak için mi yapmışlar bunu? Bir dakika, pencereden girebilir miyiz? Evet, çok düştüm. Çok düştüm. Arkadaşlar, bu arada sizi küçük bir şeyle tanıştırmak istiyorum. Bu arada evimiz biraz dağınık. Benim küçük balıklışlarım var. Şöyle göstereyim. İsimleri arkadaşlar Çiçek, Papatya, Sihir. Neyse, bunların ismini koydum. Sevdiğim bütün kişilerin, yani sevdiğim bütün kanalların ismini koydum ve bir tanesini en çok sevdiğim için ona da kendi şeyimi koydum. Ya bu niye böyle atıyor? Acaba bu şatoya bakar mısınız? Aşırı güzel. Yani niye böyle bir şey yaptıklarını hiç sen bilmiyorum. Şurası buz olması lazım. Yoksa deniz mi?
Evet. Yani arkadaşlar gerçekten ben bundan şu an çok şüphelim var. Acaba Robux'u olmalıyım mıyım ki? Yoksa bir şeyi girip ondan sonra bunu alabiliyorum bilmiyorum. Puanım artınca mı alabiliyorum? Hiçbir fikrim yok şu anda. Yani sizinle birlikte bu şatoyu gördüm arkadaşlar. Size yemin ederim ki arkadaşlar ben bu şatoyu görmedim. Daha zaten bu yeni uygulamaya geldim. Arkadaşlar size şu anı hatırlayayım mı? Gece ben tabletimize baktım. Sonra internetten gitti sandım. Bir de baktım ki ne olmuş biliyor musunuz? Ay çok korkuyorum o sesten. Bu arada arkadaşlar söyleyeyim mi? Ben bilgisayarımı ne moduna almışım biliyor musunuz? Uçak moduna almışım. Uçak moduna hiçbir şekilde bir yere giremiyorsunuz. Ben dedim ki internet mi gitti dedim. Sonra ayarlarıma girdim. Bir de baktım ki şey olmuş. Bu arada arkadaşlar ben böyle her yere giriyorum çünkü arabalarda değişiklik olmuş mu yoksa diğer türlü şeylerde değişiklik olmuş mu diye ah, çok konuştuğumu biliyorum. Bakıyorum, bakayım diye bakıyorum da. Aa, burada bir şey var mı ki? Allah Allah. Şuraya oturabilir miyim? Bir dakika, ben şurada bir şey vardı sanki. Ha. Buraya oturabiliyor musunuz da? Aa, çok tatlı. Yakında böyle bir fotoğrafını atabilirim size. Ha. Ben gri yapacağım. Şu renk olsun diyorum. Ve paramı göstereyim size. Aşırı az kaldı. Gelin şimdi arkadaşlar. Hemen deneyelim. Ay ne oluyor? Ha, içeride denemeliymişim. Şu an şimdi arkadaşlar size bir matematik sorusu soracağım. 3 çarpı 2 kaçtır? 3 çarpı 2. 3. 3 3 kaç eder? Söyleyin bakalım. Yorumlar açık, şuradaki açıklamalar kısmına sizinki linklerinizi bekliyorum. Arkadaşlar bu arada bazı kişilerin yorumları çıkmıyor. Sizin bazen yorumlarınıza bakmak istiyorum ama yorumlarınızı maalesef bakamıyorum. Neden diye sorarsanız, hadi yürü git, sen bana öyle bir şey vermiyorsun. Ha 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 ha, vermiyorsun işte. Beni kandırıyor arkadaşlar. Ben hiç kimsenin kandırmasını sevmem.
O peşimi bırak işte, gelmiyorum sana. Hı. Uf, gelmeyeceğim. Yeter ya. Gelmeyeceğim işte, bu kadar basit. Sen benim bisikletimi mi almak istiyorsun? Yürü görürsün hayatım bisikletimi almaya. Allah! Canavarın yanına gitmeye çalışacağım. Canavar bize bir şey yapabiliyor mu? Uf, canavar çok büyük ya. Acaba bu pet mi? Petim olsa bütün herkes hava atabilirdim. Bu arada buz mavisi aldım. İnanılmaz güzel. Arkadaşlar şimdi size bir şey gösterip videomu bitireceğim burada. Önce şunu kapatayım. Arkadaşlar size yarın video çekecektim ama yarın benim çok işim var. Yani yarın bir küçük gününe video atama olabilirim. Ama arkadaşlar biz şimdi bir şey yapmaya deneyeceğim. Arkadaşlar şimdi size ben son bir şey gösterip burada videomu bitireceğim. Arkadaşlar fark ettiyseniz bakın hemen sağ şurada size bir şey göstereceğim. Onu hep çıkmak istiyorum. Gördünüz mü? Orada bir ağaç ev var. Bakın ağaç evi gördünüz mü? Bakın gördünüz mü arkadaşlar? Durun göstereceğim şimdi size. Of partizan. Uçurtma kabilesi. Geliyorum. Oh be, para geldi. Para geldi. Para geldi. Arkadaşlar ben hala bir ev alamadım. Bu arada benim şu an en çok sevdiğim takipçim arkadaş, daha doğrusu benim şu an en çok sevdiğim kanal Papatya TV. Gerçekten onun videolarını bayılıyorum. Ve her zaman da onun like'larını atıyorum. Onun takipçisiyim. Her bir video attığını onu izliyorum. Ama arkadaşlar ben geçen hafta otelde olduğum için bu arada arkadaşlar otelde olduğum için pek size video gönderemedim maalesef. Çünkü oraya miniş götürmemiştim ve oradaki yoğunlarım çok fazla vardı. Orada takipçilerimle falan mesajlaşırken sizi falan unuttum yani. Sizi unutmadım biliyorsunuz gibi. Onun şey neydi ya ismi? Papatya TV'nin şeysini izlemedim. Neydi? İsmi gelmedi şimdi. Dedeme internet geliyorum maalesef izlemedim. Çünkü tatilde olduğum için videosunu gördüm ama vaktim olmadı maalesef. Neyse arkadaşlar ve ben bu arada şu an Papatya TV'ye buradan selamlarımı ve öpücüklerimi gönderiyorum. Ve her günde gerçekten o kadar güzel videolar çekiyorlar ki resmen o kanalı ben küçüklüğümde doğduğumdan beri izliyorum. Çünkü onun şeysine çok bayılıyorum.
Ve onun gezi yerinde şu an çok güzeldi onun gezi yeri. Onun gezi yeri videosunu izlemiştim. Ve evime gidip burada videomu bitirmek istiyorum yani. Şu balkondan aşağı atlayacağım. Çünkü arkadaşlar evimde size bir şey göstermek istiyorum derdim ama güzel bir kapağın ortasına bitirmek istiyorum. Güldünüz mü? Güldük. Hey hey güldük aslında, hiç gülmedik. Bir şey bile yapmadık ki. Orada bizi boş boş izledi ne varsaydı. Şimdi ben o şatonun önünde videomu bitirmek istiyorum. O şato neredeydi? Şatoyu bulmayacağım. Bulmaya çalışacağım. Oo, orayı da gezeceğim. Önce de şurayı gezeyim. Sonra diğer tarafa geçerim. Bu arada galiba birisinin eviymiş bu. Vay. Ev galiba. Evet ev bu. Ev ev. Bildiğimiz evlerden. Ama galiba ben bu evi hiç beğenmedim. Hemen çıkıp gideceğim ya. Çok boş ve çok iğrenç. Hemen ben o şatoyu yolunu bulup gideceğim ya. Var gideceğim. Sinirlendim şimdi ya. Elim gözüme bağladılar. Orana bağladılar. Orana bağladılar. <laughs> Aa, aa, aa. Orada da gelin bir kurcalayalım o ev. Bir dakika ben şu ev yerlerindeyim. Şu an evet ben şu an ev taraflarındayım. Şimdi hemen gidip onun ağzını kıracağım yani. Ağzını kıracağım. O yüzden dolayı ben o şatoyu bulamadım. Ama umurumda değil. Hemen gidip şu şatoyu bulalım arkadaşlar. Sinirlendim ya. Sinirlendim. Ben gitmedim ki oraya. Aslında gittiğimi biliyorum. O şatoyu hemen bulup orada videomu kesmeyi düşünüyorum. Orada güzel bir poz vereceğim. Bu arada benim arkadaşlar takipçilerimin ismini söyleyeyim. Yani benim kendi Roblox'taki ismimi söyleyeyim. Pon 5858. Neyse ben böyle Pon 58 koymayı çok severim isimlerde. Ama bu ismi değiştirmedim kendisini de. Çünkü kendi ismimi değiştirince pek fazla şey olmuyor. Ups, pardon arkadaşlar. Ay ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Evet şatonun oraya geldim sayılır şu an. Şatonun güzel bir poz verip duracağım siz orada. Tam şatonun burasında. Evim var ya bir kapak koyacağım. Ha, korktum ya. Korktum. Hayvan petimle korkuyoruz şu anda.
Ay hayvan petim. Dur hayvan peti çıkaracağım. Çünkü çok şey veriyor orada. Çekilin. Hayvan. Oo, evet. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın, mutlu kalın. Bay bay. Aa! Evet, şurada bir fotoğraf daha. Ve balıkların arkadaşlar biraz önce bir ses duydum. Balıklaşlarım da sizleri çok seviyormuş. Şunun adı Bobix. Gel anne. <laughs> Bu arada beni tanıyorlar. Aa! Aklım olsa gelmezdim. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Mutlu kalın. Bay bay. Ya! Korkuyorum. Ceren. Belinay videoyu kapat. Belinay. Tamam kapatıyorum. Poneli 8 sakin ol. Sakin olmak ne ya? Aa, puten süreyim de biraz rahatlayayım. Ay, kamerayı kapatmadım. Ne? Laflarımızı duydular mı şimdi? Evet duyabilirler. Çünkü onlar bizim her şeyimizdir. Ay kapat artık şunu. Tamam hadi görüşürüz. Çıkar mısın? Ay neyse hadi görüşürüz.